Güne merhabadan günaydınlar, hayırlı sabahlar değerli izleyicilerimiz. Aksaray'ın ekranı Aksaray Belediye T V'den canlı yayında karşınızdayız. Ben Büşra Seda Boyar. Bugün yirmi yedi Ekim Pazartesi, hepinize mutlu haftalar diliyorum. Bizlere sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz seksen sekiz altmış sekiz altmış sekiz numaralı WhatsApp ihbar hattımızdan ve Aksaray Belediyesi T V, Facebook ve Twitter adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Canlı yayınımıza katılıp bizlere istek ve görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, haber turumuz başlıyor. İlk olarak Sabah gazetesine bakalım. Manşetinde terörsüz Türkiye yolunda bir adım daha. Başkan Erdoğan ve Bahçeli'nin başlattıkları terörsüz Türkiye sürecinde kritik bir eşik daha aşıldı. Fesih kararı alan ve silah bırakan P K K yeni bir adım daha atarak Türkiye'den tamamen çekildiğini açıkladı. Detaylarına bakalım. Kararlı adımların somut sonucu diyor. Türkiye tarihi günlerinden birini daha yaşıyor. Kendini fesheden ve silah bırakan terör örgütü P K K, Türkiye'den tamamen çekilme kararı aldığını duyurdu. Karar, terörsüz Türkiye yolunda atılan kararlı adımların somut bir sonucu olarak değerlendirildi. Stratejik ve tarihi bir gelişme süreci değerlendiren AK Parti Sözcüsü Çelik, demokrasimizin tüm tehditlerden arındırılması için atılmış stratejik ve tarihi bir adımdır dedi. AK Parti Genel Başkan Vekili Ala da Türkiye'nin ayağındaki terör propagandasının kalkmasıyla yeni bir dönemin kapıları açılacak dedi. Başkan Erdoğan DEM'i hafta içi kabul edecek. Başkan Erdoğan Körfez turu dönüşünde yaptığı açıklamada DEM Parti heyetiyle bu hafta sonuna kadar bir görüşme gerçekleştireceklerini duyurmuştu. DEM Parti'den yapılan açıklamada da görüşmenin otuz Ekim'de külliyede olacağı belirtildi diyor Sabah gazetesinde değerli izleyicilerimiz.
Doğuya beyaz yolculuk zamanı. Turistik Doğu Ekspres'in yeni sezon biletleri bugün satışa çıkıyor. iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı kış sezonu seferleri yirmi iki Aralık'ta başlayacak. bir Mart iki bin yirmi altıya kadar da sürecek değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Ayrılığı hazmedemedi, genç kadını öldürdü. İstanbul'da kırk iki yaşındaki Nilay Kotan bir süre önce ayrıldığı erkek arkadaşı tarafından silahla vurularak öldürüldü. Evli ve üç çocuk babası altmış dört yaşındaki saldırgan Ali K de yakalandı diyor sayfa üçte detayları mevcut değerli izleyicilerimiz. <clears throat> Gazze Mahkemesi, Batılı hükümetler İsrail'in suç ortağı diyor. İsrail'in Gazze'de işlediği savaş suçlarını araştırmak üzere kurulan küresel ve bağımsız girişim Gazze Mahkemesi nihai kararını İstanbul'da açıkladı değerli izleyicilerimiz. Batılı hükümetlerin, özellikle A B D'nin İsrail'in soykırımına suç ortağı olduğu işbirliği yaptıkları da tespit edilmiştir dedi. Burcu Güner yayınımıza katıldı. Günaydın, iyi yayınlar, mutlu haftalar demiş. Çok teşekkürler Güner Hanım. Sizlere de günaydınlar, mutlu haftalar diliyorum. Hürriyet gazetesine geçelim değerli izleyicilerimiz. Türkiye'den gittiler, terör örgütü Irak'a çekildi diyor değerli izleyicilerimiz. Biliyorsunuz detaylarını aktarmıştık. on bir Temmuz'da silahlarını yakmışlardı ve tamamen de Türkiye'den çekilme kararı aldı P K K. Hürriyet gazetesi de manşetine taşımış. A B D ve Çin uzlaşıyor diyor. İki ülke arasında tarife artırımlarıyla başlayan ticaret savaşında tansiyon düşüyor. İki ülke heyetleri tarifeler konusunda ön mütabakata vardı diye yazılmış değerli izleyicilerimiz. Milliyet gazetesine bakalım şimdi de. Spor haberleriyle başlayalım. Cimbom gözünü kararttı. Maçın skoru üç bir diyor değerli izleyicilerimiz. Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ndeki Bodo Glimt galibiyetinin ardından Göztepe'ye de aynı tarifeyi uyguladı. Mücadelenin henüz altıncı dakikasında Efkan'la öne geçen İzmir ekibini Osimhen, Sara ve Icardi'nin golleriyle deviren Cimbom liderliğini sürdürdü. Göztepe'de Bokele kırk ikinci dakikada kırmızı kart gördü diyor. Kartal ağır yaralı diye yazılmış. Süper Lig'in onuncu haftasında Kasımpaşa ile deplasmanda karşılaşan Beşiktaş beraberliğe razı oldu. İstediği oyunu bir türlü tutturamayan Abraham'la bir de penaltı kaçıran siyah beyazlar bu sonuçla lider Galatasaray'ın on bir puan gerisine düştü diye yazılmış spor haberlerinde.
Orduya Çelik Süvari adını Kurtuluş Savaşı'ndan İzmir'e giden beşinci Süvari Kolordusu'nun komutanı Fahrettin Paşa'dan alan ve seri üretim hattından çıkan ilk Altay tankı Türk Silahlı Kuvvetleri'ne Cumhuriyet Bayramı'ndan bir gün önce yirmi sekiz Ekim'de Erdoğan'ın katılacağı törenle teslim edilecek diye yazılmış. İsrail'den yıkıma devam. İsrail Savunma Bakanı İsrail Katz, orduya Gazze şeridinin ateşkes ve esir takası anlaşması kapsamında İsrail kontrolünde kalan bölgesinde yıkıma devam etme talimatı verdiği bildirildi. Katz, Twitter hesabından yaptığı açıklamada Gazze şeridindeki tünellerin yıkımı, Hamas'ın silahsızlaştırılması ve Gazze'nin askerden arındırılmasının kendileri için stratejik hedef olduğunu da ifade etti diyor. Sağanak ve fırtına geliyor. İ B B Afet Koordinasyon Merkezi'nde İstanbul için yeni bir uyarı geldi. Bugün mega kentte rüzgar kuvvetini artıracak ve zaman zaman fırtına şeklinde esecek. Kentte metrekareye on ila otuz kilogram sağanak yağış düşmesi de bekleniyor diye yazılmış. Orada yaşayan vatandaşlarımıza da duyurmuş olalım. Ve Dilaver Özkeleş günaydın. Hayırlı günler, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkürler Dilaver Bey. Sizlere de günaydınlar diliyorum. Türkiye Gazetesi'ne geçelim. Casusluk gün gibi meydanda diyor, itirafçı olup her şeyi anlattı. İmamoğlu'nun siyasi ikbali için İngiliz istihbaratıyla casusluk ağı kuran Hüseyin Gün ifade verdi. iki yüz altmış iki sayfalık tutanakta hazırlandı. Detaylarına bakalım. Etkin pişmanlıktan faydalanan Hüseyin Gün, Ekrem İmamoğlu'nun seçim kampanyasını yürüten Necati Özkan'ın İ B B veri tabanını kopyalattığını ve İngiliz istihbaratı ile çalıştığını kabul etti. Casus Gün özel yazılımla sosyal medya hesapları üzerinden yazışmaları görüp İmamoğlu'na lehine algı oluşturduk. Veri tabanı kopyalandı haberlerinde dijital ordumuzla perdeledik diye ifadesini vermiş değerli izleyicilerimiz. Neler oluyor size kızlar? beş şehirde altı kayıp var. Adana, Elazığ, Denizli, Şırnak ve Ankara'da aynı gün içerisinde altı genç kız kayıp başvurusu yapıldı. Başkentte parkta baygın bulunan iki kızdan birisi öldü. Diğeri yoğun bakımda. Aileler korku ve panik içinde. Tek iyi haber Şırnak'tan geldi. Kadriye B bulunarak ailesine teslim edildi diye yazılmış sayfa üçte detayları da mevcut değerli izleyicilerimiz.
Ulusal gazetelerden son olarak Yeni Şafak gazetesine de bakalım. Batı soykırımda işbirliği yaptı diyor. İstanbul Üniversitesi'ndeki eski Birleşmiş Milletler Filistin Özel Raportörü Profesör Doktor Richard Falk başkanlığında toplanan Gazze Mahkemesi üyeleri nihai kararı duyurdu. Detaylarını sizlere aktarmıştık. Yeni Şafak gazetesi ilk sayfa haberlerinde yer vermiş değerli izleyicilerimiz. Manşeti de kampanyayı casuslar yapmış, İ B B seçimlerle ilgili şok itiraflar diyor. iki yüz altmış iki sayfalık itirafçının haberleri var manşetinde Yeni Şafak gazetesinde. Akkuyu gaz ithalatını yüzde on dört azaltacak. Akkuyu Nükleer A Ş Genel Müdürü Sergey Santral'in Türkiye ekonomisine yaklaşık elli milyar dolar katkı sağlayacağını söyledi. Akkuyu Türkiye'nin doğal gaz ithalatının yüzde on dördünü de azaltacak diye yazılmış. Promosyon yerine faizsiz kredi, kamu kuruluşları ve özel şirket çalışanlarına maaş ödemeleri karşılığı yüz bin lira aşan promosyonlar veren bankalar artık faizsiz kredi seçeneği de sunuyor. dört yüz ila beş yüz bin liralık faizsiz krediyi tercih edenler promosyonda alamıyor diye yazılmış değerli izleyicilerimiz. Şimdi güne merhabada kısacık bir araya gidelim. Aranın ardından haber turumuza yerel gazetelerle devam edeceğiz.
Aksaray'da yaşamak için altmış sekiz bin nedenden sadece dört tanesini söylüyorum. bir. Aksaray'da yayalar yaya çizgisine adım attığı anda araçlar yayalara yol verir. Şoförler yayalara karşı oldukça naziktirler. iki. Sabahları şehrin birçok farklı noktasında belediye tarafından sıcak çorba dağıtılır. Dolayısıyla evde kahvaltı yapmanıza gerek yoktur. üç. Aksaray'daki emekliler belediyenin hayata geçirdiği emekli dinlenme evinin hemen yanında yer alan berber salonunda tıraş hizmetini ücretsiz bir şekilde alır. dört. Çöpler yere atılmaz. Çöp kovası yakın da olsa uzak da olsa çöp elde gezdirilir ve çöp kovasına atılır.
Yayınımıza tekrardan hoş geldiniz. Hatırlatalım bizlere sıfır beş yüz elli iki sekiz yüz seksen sekiz altmış sekiz altmış sekiz numaralı WhatsApp ihbar hattımızdan ve Aksaray Belediyesi T V, Facebook ve Twitter adreslerimizden ulaşabilirsiniz. Canlı yayınımıza katılıp bizlere istek ve görüşlerinizi aktarabilirsiniz. Değerli izleyicilerimiz, haber turumuza ilk olarak altmış sekiz Haber gazetesiyle başlayalım.
Oğlunu kaybettikten altı gün sonra aynı bölgede iki kardeşiyle birlikte de hayatını kaybetti diyor değerli izleyicilerimiz. Eskil ilçesi Gölbez Yaylası'nda meydana gelen iş kazasında hayatını kaybeden Ruhi Can Çıracı'nın babası ile iki amcası da aynı bölgede geçirdikleri trafik kazasında hayatlarını kaybettiler diye yazılmış. Göç İdaresi denetimlerini artırdı. Ülke genelinde devam eden düzensiz göçmen denetimleri artırılırken Aksaray'da da Göç İdaresi yetkilileri denetimlerini artırdı diye yazılmış altmış sekiz Haber gazetesinde değerli izleyicilerimiz. Posta gazetesine bakalım. Aksaray Belediyesi'nden Çiftlik Mahallesi'ne üç yeni park diyor. Aksaray Belediyesi şehir genelinde yürüttüğü yeşil alan ve park projelerine bir yenisini daha ekledi. Çiftlik Mahallesi'nde tamamlanan üç yeni park projesiyle birlikte bölgeye modern, güvenli ve estetik yaşam alanları da kazandırıldı diye yazılmış. Bizler de buradan Belediye Başkanımız Sayın Doktor Evren Dinçer'e teşekkürlerimizi ve saygılarımızı da iletiyoruz. Zabıta ekiplerinden semt pazarlarına sıkı denetim. Aksaray Belediyesi Zabıta Müdürlüğü ekipleri şehir genelinde kurulan semt pazarlarında gerçekleştirdikleri denetimlerde kurallara uymayan tezgahları kapattı diyor. Zabıta ekiplerimize de kolaylıklar diliyoruz. Son olarak Aksaray Egemen Gazetesi'ne bakalım değerli izleyicilerimiz. Koçpınar Köyü'nde açık hava sineması diyor. Aksaray'ın Koçpınar Köyü'nde aileler okul avlusunda kurulan ekranda düzenlenen açık hava sinema etkinliğinde bir araya geldi. Müdür Eyüp Aba ikinci geleneksel açık hava sineması etkinliğimiz yoğun ilgi gördü. Katılımcılara çorba ve tatlı ikram ettik diye de yazılmış. Koçpınar Köyü'nde yaşayan vatandaşlarımız da sinemadan, açık hava sinemasından oldukça memnun kalmışlar. Aksaray'da cam filmi cezası diyor. Trafik ekipleri Aksaray'da ön camına film yaptıran sürücülere ceza kesti. Denetimlerde sekiz sürücüye bin beş yüz altmışar lira para cezası verildi. Polis denetimlerin süreceğini de bildirdi diyor değerli izleyicilerimiz. Öğrenciler için sağlıkta farkındalık etkinlikleri düzenlendi. Aksaray İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri öğrencilerin sağlık bilincini artırmak amacıyla okullarda sağlıkta farkındalık etkinlikleri düzenleniyor. Kömürcü Mehmet Baysal İlkokulu'nda gerçekleştirilen etkinliklerde sağlıklı beslenme, fiziksel aktivite ve kişisel hijyen konuları da işlendi. Seminerler, interaktif atölyeler ve eğlenceli aktivitelerle öğrencilerin sağlıklı yaşam bilinci kazandırılması da hedeflendi diye yazılmış.
Ve son haber olarak da pet shop işletmecilerine eğitim semineri diyor. Aksaray Belediyesi ev ve süs hayvanı satışını yapan işletmelere yönelik bilgilendirme ve sertifika, sertifika programı düzenleniyor. Hayvanların bakımı ve korunması konusunda yasal eğitim zorunluluğu bulunan işletme sahipleri otuz Ekim iki bin yirmi beşte belediye konferans salonunda veteriner hekimler ve uzmanlar tarafından verilecek seminerde bilgilendireceği yazılmış Egemen Gazetesi'nde. Değerli izleyicilerimiz, bugün de size aktaracaklarımız bu kadardı. Bizler yarın yine aynı saatte Aksaray Belediyesi Web T V ekranlarında olacağız. İzlediğiniz için hepinize teşekkürlerimi iletiyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın, bizden ayrılmayın.